Kırmızı çizgilerimiz var.
Kabulleniyorsan sensin. Kabullenmeyip sorguluyorsan
Gene sensin oluyor otomatikman işte.
o zaman benim işte. <laughs> Evet.
<laughs> Çıkar telefonunu.
He, yani <laughs> açık mutfaksa kakala gitsin.
Anladın mı yani? Ne geliyorsa aklına. Sensin, benim, Osun.
Evet. Bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir yiğidi kurtarır ya.
İlkan kardeşim.
<laughs>
Burak'ım nasılsın?
Özkan'ım. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Yeni bir mecraya da atıldık.
Atıldık.
Yine beraberiz.
Çok şükür.
Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Her zaman.
İzleyicilerimize de buradan da aslında bunları ne yaptığımızı, ne yapmak istediğimizi, nasıl yapacağımızı anlatsak ilk etapta bence güzel olur.
Olur.
Yani belki kendimizi tanıtabiliriz. Veyahut da işte ondan sonrasında ya- ne yapacağımızı anlatabiliriz yani.
Evet, evet iyi olur. Evet. İnsanlar
Önce senden başlayalım. Buyur.
şey gibi, evlilik programı tanıtımı gibi mi olsun?
<laughs>
<laughs> Yoksa şey mi?
O sana kalmış bir şey.
Hani bilemiyorum işte, ben bir kamu çalışanıyım.
Güzel.
İzmir'de yaşıyorum.
Tamam.
otuz yaşındayım, nişanlıyım. Bu kadar benlik.
Kırmızı çizgilerimiz var.
Net.
Ben de gayrimenkul sektöründeyim. Emlak danışmanıyım. Yaşım otuz.
Güzel bir Hayırlı olsun.
Bekarım. Kırmızı çizgimiz var. Hepimizin olduğu gibi tabii ki.
Taliplerini bekliyor musun peki?
Yok, o manada söylemedim. Sen ne manada söyledin?
Ben talip beklemiyorum.
Taliplerimi beklemiyorum.
Beklemiyorum diye söyledim.
Tamam. Seyircilerimiz nasıl alıyorsa o şekilde alsınlar.
Hayır, hayır, ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Gırgır Şamata sohbet programı çekmeye diye karar verip kadın avcılığı programının adını nasıl çevirdin?
Hayır.
Hayır, adam dedi ki benim belli bir kriterim yok, yaşım otuz beş. Ben onu anladım.
Ama bunu öncesinde, ama sen bunu öncesinde bana dedin ki ben bekar değilim.
<laughs> Ben bekar değilim, ben nişanlıyım.
Ben sen bunu niye söylüyorsun ki?
Öyle bir şey beklemiyorum dedim yani, istemiyorum.
Ama sen bunu niye söylüyorsun? Sen onu söylediğin için otomatikman ben de öteki kısmında işte hani şey gibi mesela ilkokulda kaldırılıyor da insanlar.
Ben de bekarım demek ki. He, tamam.
İşte adım şöyle, numaram bu, bilmem ne.
Masa
Babam işte şu, annem şu.
işi yapıyor. Yani evet.
Kayseriliyiz.
Bu da aslında <laughs> tamam.
Anladın mı yani? Sen otomatikman onlara söylediğin için ben de otomatikman şunu söylemek zorunda kalıyorum. Evet ben de böyleyim demek zorunda kalıyorum. Ama sen desen ki işte ben otuz yaşında değilim, işte bilmem kaç yaşındayım, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Başka bir şeylerden bahsetsen ben de onlardan bahsedeceğim. İlk topu sana attım. Sen bu şekilde yanıt verdin. Ben de aynısı olsun diye bu şekilde yanıt verdim.
Benim için zaten sakıncası yok Özkan'ım. Rejideki arkadaşım olayı çarpıştırıyor. Başka hiç bence bir problem yok.
Tamam. Çarpıştırıyor değil de çarpıtıyor mu?
Şey, o da olabilir.
Neyse. Aslında biz burada şunu yapmak istiyoruz. Buraya geldiğimiz zaman hep beraber, rejideki arkadaşımızla beraber nasıl biz deşarj olduğumuz zamanlarda dedik ki bunları kayda alalım.
Evet.
Zaten biz bu konuşmaları Kendi aramızda günün yorgunluğunu atmak için burada oturup bazen film izliyoruz, bazen spor işte programları izliyoruz, bazen hiçbir şey izlemeyip konuşuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Bunu konuşmalarımızdan gerçekleştiriyoruz. Bari bunları kayıt altına alalım ki belki dinlemek isteyen, belki bizim gibi olan insanlar için bir deşarj
Yalnızlar için diyebilir miyiz peki? Bir de bir dördüncü mü diyebilir miyiz mesela ya?
yok ya, öyle bir üçüncümüz var işte, yeter o.
Dördüncü, hani bu var bir oyunun bir dördüncüsü lazım. Dördüncü arkadaşlarımız bizim için dördüncü mü olacak her birisi mesela? Olabilir mi yani? Niye olmasın ya da?
Olabilir ama şu anda üçümüz varız gibi düşünmek lazım bence. Ya bugün gelecek arkadaşlarımız vardı, gelmediler. Bugün üç kişiyiz. Yarın belki beş kişiyiz. Yarın belki seyircilerimizden gelmek isteyen olur, dinleyicilerimizden gelmek isteyen olur. Gel kardeşim otur, buradaki muhabbete katıl. Yani he, ya aslında
Sormak istediğin bir şey varsa sor. Ya da gel beraber sohbet edelim.
gibi gibi. Bugün aslında bir, hani genelde şöyle yapmayı planlıyoruz. Bir konu belirleyip bu konu üzerinde konuşup, zaten konuşmalarımızın çoğu bir konu üzerinden başlayıp bambaşka bir yerlere gittiği için bir konu yetiyor.
<laughs> Evet, evet. Ben bunda biz ben yalnız olduğumuzu da düşünmüyorum. Ben şey düşünüyorum. Bizim gibi olan aslında çok fazla kişi var. Onların da aslında söylemek istedikleri veya aklından geçenleri söylüyormuşuz gibi de hissediyorum ben. Hissedeceğim de yani. Çünkü aramızda konuşurken de ben bunu hissediyorum.
Evet.
Çünkü vardır illaki benim gibi düşünen veya vardır illaki senin gibi düşünen, rejideki arkadaşım gibi düşünen.
Evet. Evet.
Ben gizli bir birey miyim? Ne ismi?
Evet, adını vermiyorum.
Yapımın kalitesizliğinden bahsetmiyorum bile.
Onu ben prodüksiyonla alakalı konuşmak istemiyorum.
Onu ha, onu başka zamanlarda onu başka zamanlarda burada yani iki saattir yaşadığımız sıkıntıları biliyorsun.
Bunu patronla görüşeceğim.
E, olmadı öyle böyle bırttır dırttır bilemiyorum.
Evet, evet. Ben ben direkt patronla görüşeceğim bu konuyu.
Bilemiyorum.
Bu rejideki arkadaşla alakalı gereken çalışmayı yapar, ben öyle düşünüyorum. Bence gerekeni yapacağını düşünüyorum ben şahsen konuyla.
Doğru.
Onun dışında programımızın adı programımızın adı Halk Pazarı.
Aa, programımızın adı. Doğru bir konu. Doğru bir konu.
Zaten az önce de
Her şeyi konuşacağız. Yani burada normal sohbet aramızda, yani günlük hayatımızda ne konuşuyorsak, işte siyaset, sinema, ne aklınıza gelebiliyorsa, spor, çıkar telefonunu.
evet. He, yani <laughs> ben şunu çıkartayım da.
Anladın mı yani ne geliyorsa aklına yani. Hani bazen şey de olabilir, işte ışıklar neden ışık değil, bize ışık geliyor mu gelmiyor mu, uzay şöyle mi böyle mi?
<laughs>
Bu e, bildiğimizden değil, bazı konuları belki belli bir nebzeye kadar biliyor olabiliriz ama bunun üstünde bilemiyor olabiliriz.
Neden olmasın? Yani tabii ki her şeye vakıf olmak mümkün değil ama bu programın adına yakışır bir şekilde.
Ha, sadece amacımız konuşmak. Evet.
Halk, biz de herkes gibi halkız ve herkes gibi her şey hakkında bir fikrimiz var.
Bugün bugün esnaf güvenilirliği.
Evet, esnafa olan güvenilirlik.
Hangi esnaflara güvenilir, hangi yerine güvenilmez? Hani bu ilk başta tartıştık dedik, bu güvenilir güvenilmez.
Evet.
Her kesim için başka, yani burada kimseyi zan altında tutmaya çalışmıyoruz tabii ki.
Tabii tabii.
Yani evet, evet, evet.
Herkes herkes birebir aynı olamaz zaten.
Yani senin yaptığın kamu sektöründe de problemler var. Benim yaptığım sektörde de problemler var.
Tabii.
Herkesin ahlaki olarak o kendi problemi oluyor aslında, anladın mı? Yani mesleki bir problem değil aslında bence bu.
Şöyle de bir durum var aslında. Şöyle bir durum var. Adam yapmış olduğu şeyin toplum ahlakına uyup uymadığına aslında karar veremiyor olabilir kapasite olarak.
Veya iş ahlakına.
Tabii veya iş ahlakına aykırı mı değil mi? Yaptığı şeyin ahlaksızlık mı yani iş açısından veya toplum açısından bir ahlaksızlık mı yoksa normal bir şey mi olup olmadığını karar veremiyor da olabilir. Ben buna da hani çok bir şey söyleyemiyorum.
Evet, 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 evet. Yani yüz kişiden doksan kişisi bunu yapıyorsa kardeşim evet o- ulan yüz kişiden doksan kişi bu işi yapıyor. Yani herkes bir şeylere geç diyor.
Evet.
Hani tamam diyor, geç sen. Sen de geç, sen de geç.
Evet. Heh,
E doksan kişi geç deyince e ben de abi geç oluyor otomatikman.
diyorsun yani.
Hani belki o psikolojiyle
Tabii evet. İşte İşte burada kendini aslında geliştirmeyle alakalı bir durum var. Kendini net derecede nasıl geliştirebilirsin? Yani bu şey, bu olayın doğru olup olmadığını sana birisi naklediyor. Sen bu olayın doğru olup olmadığına oradan aldığın tecrübeyle, dedikleri o tecrübe var ya, tecrübe aldım. Biri bana ustalık etti. Bana bunu gösterdi. Bana bunu öğretti. Sana bunu belki yanlış öğretmiş olabilir. Senin kendi kendine bunu araştırman lazım. Karar vermen lazım.
insan doğasına göre merak etmen lazım.
Evet.
Ya acaba benim ustamın öğrettiği doğru mu? Başka usta başka bir şekilde öğretiyor. Yani örnek veriyorum.
Tabii usta olmak zorunda değil.
He, ha, kendinden üst bir birey müdür olabilir dediğin gibi.
Müdürü olabilir. Evet.
Yani ne varsa konumunda asker de olabilir veyahut da başka bir şey de olabilir.
El veren kişi diyebilir miyiz?
Kendin ha evet evet.
Reji. El veren kişi diyebilir miyiz?
Tek sorun şu an el fazla oynatıyor.
Bir tık İtalyan tık İtalyan şeyi var ya böyle.
<laughs> Herkesin bir derdi var işte. Herkesin bir derdi var. E, Fatih Hocam biraz mimiklere hakim olalım. Lütfen.
Kaptırıyorum kendimi.
<laughs> Yani burada el veren kişi diyeceğim bu kişiye.
Kaptırıyorum böyle ama.
El veren kişi sana bu işi aslında doğru mu öğretti yoksa tamam veya yanlış mı öğrettiği burada senin kendi kafanda. Bunu kurman lazım. Ya kardeşim bana bunu yap dedi ama
Sorgulama sistemi yani.
evet yani şurada bir amayı koyman lazım bence. Ya bana böyle yap dedi ama ya aslında ben bunu böyle yapmasam çünkü bu doğru olmayabilir.
Şuna geleceğim. Tamam, bunu biz bir şekilde nasıl elde ettik? Yani sen, ben, o veyahut da bizim gibiler bunu elde etti. Dedi ki ben sorgulayayım ya. Bana müdürüm diyor ki bu böyle doğru. Ustam diyor ki bu böyle doğru. Bu iş yanlış ya.
Evet.
Yani ahlaki olarak veyahut da mekanik olarak ya. Ustam senelerce bu demire böyle vurmuş. Ben böyle vuracağım.
Evet.
Bunu kim öğretti? Nasıl öğretti? Bizim o mentalitemiz nasıl açıldı?
İşte asıl el verene geçiyoruz orada. Asıl el verende bir pro. Yani asıl el verenin de
Hayır. Hayır hayır. Hayır, orada problem biziz aslında. Orada problem e,
kabulleniyorsan sensin. Kabullenmeyip sorguluyorsan
gene sensin oluyor otomatikman işte.
o zaman benim işte.
Wait, what?
<laughs>
<laughs> Bunu kırmak bence kişinin kendinde. Yani bunu kişinin kendinde olmasının sebebi de zaten şu. Patronun sana, müdürün sana, senden üst kesimdeki kişi sana bu böyle diyorsa, sen bunu yapmıyorsan bu senin kendinle alakalı bir problemindir. Yani e, sen bu toplumda kabul görmek istiyor musun kardeşim? Evet istiyorsun. Ama nasıl kabul görmek istiyorsun? Olay aslında bu. Yani ulan bu bununla iş buna iş söyleyeceğim, buna şimdi iş söyleyeceğim, sana on tane laf söyler. O iş öyle olmaz, bu iş böyle olmaz. Veyahut da buna iş söyleyeceğim, bu her türlü yapar. Bu bizim iş söylediğimizi hiç sorgulamaz.
Evet. Evet.
İşte buna işi verirsin, bu yapar gibi mi?
Evet. Ya aynen öyle. Yani şöyle, sen aslında bu insan insanın aynası kanka. Bu, bu şekilde yürüyor yani.
Bunu düzeltme imkanımız var mı?
Var.
Nasıl?
İşte burada bir mantık devreye giriyor. Senin mantığının buna, kendi kendine bunu sorgulama. Tekrar başa dönüyoruz aslında konuda.
Evet.
Kendi kendine bunu sormanla alakalı bir durum. Yani sen, sana bunu öğrettiler kardeşim. Sen örnek veriyorum gayrimenkul işine girdin. Sana dediler ki, yani farazi konuşuyorum, hiç anladığım bir şey değil. Sana dediler ki ya Özkan, bir artı bir evleri satmak üç artı bir evleri satmaktan daha karlı. Sen veya iki artı bir evleri satmaktan daha karlı. Ya Özkancığım sen şöyle yap. Gelen müşterilere genelde iki artı bir yerine bir artı biri sat. Açık mutfaksa kakala gitsin. Şimdi bak burada zaten sana bunu öğreten kişi,
Evet. Ben de şunu işte orada okeyim zaten. Bana bu işi öğreten kişi örnek veriyorum. Bana şunu söylediler. Dediler ki yüzde iki artı K D V.
tamam.
Yani bana yasalar zaten bunu demiş ki senin hakkın bu kardeşim.
Ortam böyle mi?
Ortam bambaşka zaten, anladın mı?
İşte değil yani.
Yani ben kendi müşterime diyorum ki ya abi ben bunu yapamam. Hani bu işte diyor ki işte şu alma, ben sana ayrı vereyim. Ya abi ben sana ayrı istemiyorum bunu.
Hakkın olan gereği neyse kanunen,
Şu, şöyle bir şey şimdi. Ben sana yarın sen geldin bir ürününü sattın.
evet.
Yarın benden geleceksin, müşteri olacaksın.
Tabii.
Senin aklında otomatikman şu düşünce oluyor. Ulan biz geçen bu adamla böyle bir şey yapmıştık.
Böyle bir şey yaptık. Evet, evet.
Ya bunu kendim diyorum ki hani diğer insanlar yani karşı taraftaki başka diğer emlak sektöründen diyorum ki adam bunu nasıl yapıyor?
İş ahlakı yok diyor yani.
Veyahut da karşıdaki adam bunu kabul ediyor. Ondan sonra onunla iş yapmaya devam ediyor.
Evet.
Buna ne gerek var? Kardeşim yasa sana belirtmiş. yüzde iki artı K D V demiş. E şimdi benim işim ne de ya aldım parayı abi görüşürüz. Sattım evi, kiraladım evi, hadi abi görüşürüz. Abi bunu, bu bizim işimiz bu değil ki.
Değil.
Yani bu olmaması lazım zaten.
Zaten olayın biraz profesyonelleşmesi taraftarıyım ben her konuda.
Her işte. Aynen her işte.
Her konuda.
Ya
Her konuda profesyonelleştirmek, yani her şeyin bir bilir kişisi veya bir üst kurumu, yani bir denetleyicisi olsa ve yeri yani gerekirse sınavlansa bu işler, işçiler, personel.
evet, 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 evet.
Şimdi şöyle anlatayım. O konu hakkında daha önce herhangi bir bilgisi yok. Kulaktan dolma.
Evet,
Yani senin işin için mesela öyle durumlar çok fazla değil mi yani?
evet, evet.
Ben görüyorum mesela adam sucu, emlakçı. Efendime söyleyeyim marketçi, emlakçı.
Ya emlakçı demeyelim ona da aslında onlar yani a, a- ara, ara yani ha
Öyle lanse ediyorlar diye. Ben yoksa hani şey ayırt ede, adı- ayırt edemem. Çünkü ben konunun profesörü değilim. Şimdi hani bu sefer de ben hata yapmış olurum.
ya mesela ben üniversitedeyken bir hani Kendim bir sıkıntı yaşamıştım. Şu olay. Yemek dağıtan kişinin orada yemek kaşığı alıyorsun, yemeğe koyuyorsun. Kaşığı alıyorsun, yemeğe koyuyorsun.
Evet.
Kaşığı alıyorsun, yemeğe koyuyorsun. Ya ben şunu söyledim. Dedim ki yani o gün köfte, İzmir köfte var biliyorsun işte böyle iki tane ha iki tane dağıtıyor koyuyor.
Tamam, adetli dağıtıyorlar. Tamam.
Fazlasını istemiyorum.
Tamam.
Abla suyundan koyar mısın diyorum. Yani suyundan koyacak bana, pilav var yanında. Ben suyuna koyacağım falan öyle yiyeceğim yani. Bana kaşın tersiyle böyle yapıyor. Git git. Ya abla bunu şöyle söyleyebilirsin. Ya kusura bakma işte veremiyoruz. E çünkü böyle söylediler diyebilirsin. Ulan ben orada kaşın tersini böyle yapınca dedim ki ne yapıyorsun ya dedim. Yani bana karşı abla dedim niye kaşın tersini böyle yapıyorsun? Bana gelip bunu söyleyebilirsin. Veremiyoruz. Ben zaten senden suyunu istiyorum bunun. Hani bana beş tane köfte koy, ona iki tane köfte koy demiyorum. Veyahut da patatesinden koy, bin, suyundan koy. Diyorum ki ben işte ekmekle yiyeceğim. Pilavı yanına koyacağım. Bilmem ne. Hani en küçük sektörde yani para kazanmasına gerek yok adamın ya, anladın mı yani?
Şimdi buradaki şey şöyle algılıyorum ben olayın dışından birisi olaraktan. Bu hikayeyi de ilk defa duyduğum için şey yapıyorum.
Ne?
Şimdi burada bu kişi sana eşitlikle mi yaklaşmış oldu? Seni rahatsız eden eşitlikle yaklaşması mı? Yoksa bu durum bir adaletsizlik doğurduğu için tahminince. Çünkü sonuçta sonuçta şöyle atılacak ya fazla.
Hayır hayır hayır. Ben,
Yani suyu normalde suyu kalır, posa derler.
ha, yani ha.
Posası kalacak, atılacak sonuçta.
Ha, ha.
Sen de tabii ki sen de diyorsun ki ya sonuçta bu böyle fazla kalırsa atılacak. Ya kardeşim bir kaşık da su fazla koysan senin için bir zarar yok.
Sen orada şu var yani. Bana kaşığın tersiyle böyle git hani lan yürü.
Tabii. Bizim zaten şöyle bir sıkıntımız var. Saygı problemiyle alakalı. Şöyle saygı,
Hayır hayır say- saygı saygı değil aslında. Şu biliyor musun? Birine saygı değil aslında o. Bir güç veriliyor. Senin şu gücün var. Benim bu gücüm var. Ben o gücü sana karşı kullanıyorum kardeşim.
evet.
Yani e, burada meslek gruplarını yani şey yapmak istemiyorum ama ha herhangi bir meslek grubunda sana bir yük verildiği zaman kardeşim bunu böyle yapacaksın, şunu şöyle yapacaksın dedikleri zaman sen otomatikman evet bunu ben böyle yapacağım, ulan böyle
Ne olursa olsun. Hayır hayır, herhangi bir meslek grubu için konuşmamıza gerek yok bunu. Evet. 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 Ben şuradan tarafım saygıyla alakalı az önce. Saygı bireyin kendisine senin her türlü duyman gereken, her türlü bireye senin duyman gereken bir saygı şeyi var yani. Onun da tabii ki herkesin de aynı şekilde. Şimdi bu Avrupa ülkeleri diyorsun mesela, kendince bir istiyorsun. Ben de istiyorum. Herkes de istiyor olabilir. Yani ben Avrupa'ya gitsem ya orada bak mesela Norveç'teki en büyük olay diyorlar. Geçen gün T'yi almışlar.
Evet.
Instagram'da denk geldi. Adamlar iki ek- ekip otomobil otosunun foto şeyi e, kamerası çalışıyor. Öndeki yıkılan bir tahtayı kaldırıp kenara koyuyorlar.
Evet, ha, evet, evet, e, gördüm, gördüm.
Anlatabildim mi? Yani durum saygı ne kadar artarsa birbirine olan saygı, onun sözlerine duyduğun saygı, kendisine, kişiliğine doğru ya da yanlış. Hani onu doğrula veya yanlışla, işte yalancısın sen veya işte ya tamam kardeşim sen de çok iyi söylüyorsun deyip pohpohlamanın dışında sen tamam kardeşim Yani sen de haklısın ama ya gelmesi lazım ya da tamam kardeşim baktın hani affedersin cahil de insan çok fazla. Şimdi dediğinin üzerinde de çok duruyor.
Evet.
Doğru, doğrusu yanlışı alenen ortada olan bir şey için. Ona da diyeceksin ki tamam sensin ya.
Dedim ya ben sana biz bunu değiştirebilir miyiz, değiştiremeyiz miyiz diye. Hani şunu düşünüyorum. Biz bunu değiştiremeyiz. Çünkü beş kişiyiz, on kişiyiz.
Evet.
Değiştirmememin sebebi aslında bu. Ben o şeyi e, orada kıramıyorum.
Kıramıyorsun.
Kıramıyorum, anladın mı yani? Onu kırsam bile arkasından gelen gene aynı şey oluyor. Gene aynı şey oluyor. Gene aynı şey oluyor.
Evet.
Onu kırmak için de yani topyekün ahlaki olarak düzelmemiz gerekiyor.
İşte evet. Yani
Ha bu sadece bizim toplumumuzla alakalı ben problem olduğunu düşünmüyorum bunun. Çünkü gidip işte ne bileyim Jamaika'da yaşamadık. Jamaika'da belki başka sorun var veyahut da Amerika'da yaşamadık veyahut da İngiltere'de yaşamadık. Oralarda belki başka sorunlar var. Hani bizim bahsettiğimiz sorunların dışında onların da kültürel başka sorunları var.
tabii tabii belki bizim algılamadığımız
Dünyanın genel insan yapısındaki olan problemi değiştirme konusunda bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
yani şöyle e, bir bir çivi bir nalı bir nal bir atı bir at bir yiğidi kurtarır ya.
Biz kendi kendimize yaşayacağız. İlkan kardeşim <laughs> bak şimdi.
<laughs>
Yani
Yani belki öyle bir şey de olabilir ama denemek de lazım bence yani. Toplumsal ya özellikle böyle şimdi topluma bir müdahale
ben denemiyorum artık. Ben artık denemiyorum. Hani onu değiştirmeye, ona işte hayır, o, şöyle diyorum.
kimseyi değiştiremezsin. Yo yo kimseyi değiştiremezsin.
Sensin abi, sensin abla. Kusura bakma, pardon. Yani geçen gün gene bir olay yaşadık. Eşya taşıyoruz burada. Eşya taşıyoruz. Yani eşya dedim ya küçük bir şey değil yani. Böyle iki üç kişi tutuyoruz eşya götürüyoruz. Kaldırımdan geçen birine çarptık biz. Görmedik yani. Hiç kimse, çünkü eşya taşımakla meşgulüz.
Farkında olmadan.
Döndü bize kızdı. Ya dedi ne yapıyorsunuz bir kadın.
Yavaş olsana lan! Gözümü mü çıkaracağım?
Ne yapıyorsunuz dedi. Anam ne falan yap.
Ya şimdi ülkede
Ya dedim ki abla bak biz görmüyoruz. Çünkü eşya taşıyoruz. O adamın sırtı dönük sana çarpmış olabilir. Ama sen bir bakıp böyle ha bunların sırtı dönük deyip zaten biz zaten o hani şey yapmadık yani böyle çarptık yürüdük gittik değil yani pardon pardon dedik böyle hani yürüdük gittik böyle. Bize şey yapıyor bağırıyor yani orada. Önünüze bakın bilmem ne yapın diye. Ya kardeşim sen bizi otomatikman anlayıp şunu demen lazım. Aa bak bunlar eşya taşıyor. Çok basit bir mantık ya bunu kuramaması beni gün içinde mesela diyorum ki günüm on numara geçiyor.
evet
İşte şöyle oluyor böyle oluyor. Biri çıkıyor oradan herhangi biri yani genelde bir, herkesin hayatında büyük ihtimal böyle şeyler oluyordur gün içerisinde. Biri çıkıyor saçma salak bir konudan dolayı bir şeyler gerçekleşiyor anladın mı yani?
bir gerginlik var ama toplumsal bir gerginlik var. Ya tekrar
O var ya. Onda o biz o bizden başka kimse de yok. O var yani.
evet, evet.
Ama yurt dışındaki insanlarda da boşluktan dolayı. Yani boş yok zaten. Rahatız zaten. Hep rahatız yani.
Bazı bazı şeylerden vazgeçmişlik veya umursamamazlık durumu var. Ya aman boş ver gibi. Ya burada asıl tekrar konumuzun başına dönüp de şey yaparsak konunun başı kaçtı galiba biraz.
E biz de hep biz, konunun başı yok zaten bizde.
Burada esnaflardan da alamadığımız durum aslında bazı esnaflardan diyeyim.
Nasıl konu geçişi yaptım birader ya.
Kesilecek orası ya Özkan'cığım.
Bana bunu böyle söylemene gerek yok.
Bazı esnaflarda insana olan saygı veya işine olan saygı veya toplumsal ahlak veya işe olan iş ahlakı dediğimiz o ahlaka sahip olmamaları veya bunun farkında olmamalarından kaynaklı sıkıntı yaşıyoruz.
Programımızın güzelliği bu. Halk Pazarı. Bugün ne yaptık? Esnaf konusundan girdik. Biraz felsefe yaptık.
Evet.
Bu sefer felsefenin dışında biraz normal kendi hayatımızdan bahsettik.
Kendin oldun, kendim oldum.
Ya, ya, ha, ya şöyle yani günün stresinden bir şekilde kendimizi burada mikrofonun karşısında, kameranın karşısında bir şekilde
Normal bir sohbetimiz oldu. Tabii olmasa da konuşacağım şey böyle bir şeydir yani. Böyle olur.
ya, ya hemen hemen yani buna, buna yakın işte araya karşı taraftaki arkadaşım yani reji de girer.
Tabii reji de girer.
Başkaları varsa onlar da girebilirdi. Sadece şu anda ikili sohbet yapmış olduk.
Evet. Keyifli. Tekrar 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 ederiz beğenilirse inşallah.
Beğenir beğenir. Yani insanların, ben şunu düşünüyorum yani genelde zaten izlediğim şeylerde ben de YouTube'da, Instagram'da, orada burada bir şeyler denk görüyorum, görüyorum. Takıldığım bazı şeyler var. Hayatla ilgili ya ben de bunu yaşıyorum. Evet, aynı bu çıkarımı ben de yapıyorum. E, öyle şeyleri takip etmiyoruz. Öyle şeyleri birbirimize atmıyor muyuz yani?
Tabii atıyoruz.
İşte ya bak sensin kanka.
Reji sen ben.
Ya, ya kanka sensin.
<laughs>
Benim Osun.
Evet, evet. Hemen hemen hepimizin hayatı aslında aynı.
Evet.
Bazıları bunu dile getirebiliyor durumdan veya işte çevresel güzelliklerden faydalanıyor.
Evet.
Yani çevresel arkadaşlık, bulunduğu ortam ya da ailesi de olabilir. Bazı insanlar hani ailesiyle biraz daha bu konuları hemen hemen her konuyu konuşabiliyor. Bazı insanlar konuşamıyor. Bazı insanlar sadece arkadaşlarıyla konuşuyor veya bazıları çok yalnız yani.
Güzel laf.
Yani <laughs> diyecek çok bir şey.
Ben okeyim burada şimdi. Bitti yani. Bende laf bitti yani. Laf bitti yani bende bu. Hiçbir şey bulamıyorum şu anda yani.
Evet. Yine en başa dönüyoruz. Kendi kendine bir şeyleri soruyorsun.
Sen kimsin?
Koy.
Ben kimim? Yönetimim.
Evet.
Yönetimin kendisi.
Aynen.
Sen kimsin lan?
Evet.
Herhangi bir şey. Bu yani her şeyi sorabilirsin. Kendine diyorsun ki acaba biz bunu yapabilir miyiz? Tabii ki bunu en yakın hissettiğin insanlarla paylaşıyorsun. Benimle paylaşıyorsun. Rejiyle paylaşıyorsun. Yani diyorsun ki ya acaba biz böyle bir şey yapabilir miyiz? Ya böyle bir şey yapabilir miyiz? Yani çünkü kafada sürekli bir arayış var. Bu arayışın bitmemesi de aslında bizi ileriye götüreceğini düşünüyorum ben. Herkes için aynı şey geçerli.
Ne kadar ileri?
Durmamak lazım.
Ne kadar ileri?
Her zaman bir şey arayabilirsin.
Merak diyorsun.
Merak.
Oğlum bak ya meraktan
E, tamam öyle derler. Derler de yani şöyle araştırarak bir şeyin gerçek olup olmadığını, doğru olup olmadığını veya işte gerçekten uygun olup olmadığını sorgulayarak kendi kafandan okuyarak, sorgulayarak çözebilirsin bence.
atalarımız. Peki çözdük kardeşim. Biz dedik ki ya bu yanlış ya. Bu sorguladık, bu yanlış. İşte Einstein'ın zamanında kuantum teorisini bulma şekli var ya.
Tamam. Oppenheimer'ın mesela onunla alakalı düşünceleri.
Hayır, o, hayır, Oppenheimer'ınla alakalı değil benim demek istediğim. Şununla alakalı. Yani örnek veriyorum. Zamanında yer çekimini bulan elma düştü.
Newton.
Tak yaptı. Dedi ki ben dedi yer çekimini buldum. O elden dediler abi. Bunları, bu dediğini onlara inandırmak için bir şeyler yapman gerekiyor. Anladın mı? Bir şeyler yapman gerekiyor. Somut. Einstein de demiş ki böyle böyle bir şey yaptım. Şimdi adam diyor ki evet sen böyle böyle bir şey yaptın. Yani işte dedin ki kuantum, hayır, kuantum mekaniği var.
Atomu parçalıyorum kardeşim.
Bu mekaniğin içinde işte zamanın bükülmesi, o bu şu ışığın bilmem nesi var bunlar dedin. E ben inanmıyorum kardeşim ya.
Çünkü anlamıyorsun.
Sen ki bak bunları inandırmak çok büyük mesele.
Ya burada da konu şeye geliyor. Kimsenin çok zor. Çok zor.
Hani Galileo'nun dünya düzdür. Ya yuvarlak abi ya. Bak işte böyle ayda gidiyoruz, oradan gemi kayboluyor. Yani hadi lan manyak mısın sen deyip, anladın mı? Çok insan
İstersen test edelime dönüyor mesela.
nasıl olacak? Hadi sür gemiyi.
İnandırma meselesi. Ya inandırma meselesi her açıdan zor ama şeyi de görüyorum ben yani.
Gidiyoruz.
İnsanın birisine şey yaptığın zaman, inandırdığın zaman alt nesile o öyle inandırılarak devam ediyor.
Ya
Burada da bak belki biz hata yapıyoruz. Ya hani şöyle biz için söylemiyorum da şu an ben bir şey ima etmiyorum. Bir şeyin açılımını yapmıyorum.
tabii canım, biz öyle bir bilgimiz yok zaten ama yani ha.
Ee, örnek veriyorum şu mikrofon beyazdır deyip ben buna insanlara inandırmaya çalışmıyorum veya ya yıllar sonra ulan bu siyahmış.
Ha. Evet.
Ben diyorum ki ben buna beyaz diyorsam Allah aşkına bir araştır, bir bak veya kafanda bir sor, bir düşün. Bu gerçekten beyaz mı? Yani yani şu oturduğun koltuğun siyah olma ihtimali var mı yani?
Var. Yapar arkadaş. Yapar. Şimdi oturdu koltuğu.
Ya onun yapması dışında yani
Şimdi sen siyah dediğin için senin koltuğun siyah olursa ne oluyor? Mesela televizyonda bize gösteriyorlar, diyor ki Ay'a gittik.
o zaman kendi kendine peki madem Ay'a gittin
Ay'a gittik. Ay'a gittik, gösterdiler bize, Ay'a gittik. Sonra dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtla.
kanıtladı ya.
Sen kanıtlayacaksın kardeşim burada.
Bir de seksen günde biz mi devre alem yapalım?
Bilmiyorum.
<laughs> Yani <laughs>
Yapar mıyız yapamaz mıyız bilmiyorum ama biraz vize konusu var. İşte ne bileyim para konusu var.
sponsor. <laughs> Sponsor kardeşim.
<laughs> Hani
Neden yapmayayım da?
<laughs> kapılardan geçiş ücretleri falan bize.
Hani ben kapıları kapatmayayım yaparım. <laughs> Hani maddi be. Yani biraz maddi. Olursa yaparım yani. Hani birisi bana gemi
Öyle bir bilgin yok mu yani? Bir desin ki bana şöyle dedi ya.
ya şunu bana kanıtla deyip de benim dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayabilmem için birisi bana gemi veriyorsa ve hani bununla alakalı masrafları karşılıyorsa ben seve seve bunu yaparım.
Peki, peki sen dünya yuvarlak mı diyorsun?
Elips diyorum. <laughs> Evet yuvarlak.
Yuvarlak diyorsun.
Yuvarlak.
Çıktın mı hiç kardeşim yukarıya?
Çıkmadım.
O zaman nasıl yuvarlak diyorsun?
Yani işte bunu kanıtlamış ya adam.
Sen ona inanıyorsun yani. Sorgulamıyorsun yani.
Sorguluyorsun. Es, e, hayır hayır sorguluyorsun.
Hadi hadi hadi. Hadi gel.
Tabii ki sorguluyorsun.
Hadi nasıl sorgulayabildiğin yere kadar.
Tabii ki sorgulayabildiğin bir yere kadar. Yani sen şimdi
Arayıp telefonu abi işte bu yuvarlak mı bana bir gösterin.
hani <laughs> abi bana bir iki yüz T L ateşle ya şey şey diyecektim abi dünya yuvarlak mı?
Hani bana bir gösterin abi. <laughs>
Tabii ki bir yere kadar sorgulayabiliyorsun yani.
Ya biz buraya kadar gelmişiz ama öteki adamın çok küçük bir şey sorgulaması lazım.
Yani dünyanın yuvarlaklığını sorgulamanın altında ulan bu yaptığım şey doğru mu?
Önceden şey vardı. Davul tozuyla gölge minaresi. Ne oldu lan?
Ha.
Neydi lan?
Davul tozu minare gölgesi. Ha git al gel.
Minare gölgesi. Git al gel.
Çırak.
Hadi.
Al gel.
<laughs> Samanlıktaki iğne gibi kardeşim, tamam mı?
Arıyorum.
Adam diyor ki ya ben bu samanlıktaki iğne benim kardeşim. Ben aramıyorum, sormuyorum. Böyle bir şey olabilir mi diyor yani. En baştan tamam böyle bir şey olabilir mi? Küçük yaşta yapılan genelde bir şey olduğu için hani marş o kadar hızlı basmayabilir.
Aslında atalarımız bizi hep teşvik etmişler. Demişler ki kafanızı kullanın. Samanlıkta aramayın. İşte ne bileyim gidip neydi lan? Davul tozu, minare gölgesini aramayın.
Minare gölgesi. Aramayın.
Bunu sorgulayın. Peki lan böyle şey olmaz. Veyahut da o soruya kendiniz bir çözüm üretin. Bu şekilde ilerleyin.
Sorgulayın.
Programımız da bu şekilde bir program olacak.
Evet.
Yani bugün esnaflardan başladık.
Belki
Aslında gene bir esnaf konusuyla bitirdik.
bitirdik. Arada bir Einstein.
Arada bir şeyler konuştuk.
<laughs>
Bir felsefi konuşmalar yaptık kendimizce.
Evet.
Bu şekilde bir programımız olacak.
Keyifli. Ben her zaman yaptığım bir şey olduğu için de yani.
Evet, ben keyif aldım. Yani ha, bunu keyifli bir şekilde yaptık. Bunu her zaman yaptığımız için dedik ki bunu yayınlayalım. Belki bundan keyif alıp bize katılmak isteyen olur, dinlemek isteyen olur, buraya katılmak isteyen olur, izlemek isteyen olur.
Tekrar söylüyorum. Tabii burada bir yerimiz var.
Burada var, burada var, orada var.
Var.
Yerimiz müsait.
Uygun benim için. Benim için sakınca yok, patronla görüşelim.
Programımızı kapatmamız için bir cümle bulmamız lazım. Hoşça kalın gibi, iyi akşamlar gibi, sağ olun gibi.
Hayır. Ben o rejiye hesabını soracağım. Patronla görüşeceğim. Bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz.